Bilime dair her şey. Science.
Cenevre'de antimadde araştırmalarında büyük adım atıldı. Kısa adı CERN olan Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'nde bilim adamları ilk kez antimaddeyi uzun süreli tutabildiler.
In the first trapping experiments, we just held on to the atoms for 172 milliseconds.
Önceki deneyimizde atomları 172 milisaniye kadar tutabilmiştik. Şimdi bu antimadde atomlarını 1000 saniye kadar tutabilmeyi başarmak büyük bir ilerleme.
So the big breakthrough now is that we've held on to these antimatter atoms for up to 1,000 seconds.
1000 saniye CERN laboratuvarında bu antimadde atomlarını inceleyebilmek için yeterli bir süre.
We have enough time to study antimatter in our laboratory here at CERN.
Üzerinde çok az şey bilinen antimadde, maddenin bir nevi aynası olarak tanımlanıyor. Ancak gözlenmesi çok zor. Çünkü antimadde içinde tüm atomlar madde ile temas halinde ve çok büyük bir enerji üretiyorlar. Hidrojen atomu bir pozitif bir de negatif elektrik yüklü atomdan oluşuyor. Antihidrojen atomu ise antiproton adında bir negatif protondan ve pozitron adındaki pozitif bir elektrondan oluşuyor. Evrende Big Bang sonrasında aynı miktarda madde ve antimaddenin yaratıldığı ancak geriye sadece maddenin kaldığı düşünülüyor.
The antiprotons from the antiproton decelerator, that's the machine that we need here at CERN, come down this pipe right here.
Antiprotonlar, yani CERN'de kullandığımız cihaz olan antiproton yavaşlatıcısından gelenler borular vasıtasıyla buraya iniyorlar ve burada mıknatıs içinde bulunan cihazımıza giriyorlar.
And they come into our apparatus, which is inside this large magnet.
Burası elektromanyetik alanın çok kuvvetli olduğu bir alan.
This is a very strong magnetic field to help to confine the charged particles that make antihydrogen.
Bu sayede antihidrojeni oluşturan partikülleri yakalayabiliyoruz. CERN'de kaydedilen başarı bilim adamlarına zihinleri en çok meşgul eden soru üzerinde çalışma ümidi veriyor. Evrenin yaratılışında niçin madde egemen, antimadde nerede?